Sunanın Elinden YouTube kanalındasınız. Zarif bluz çalışmamızın son bölümünde bir aradayız. Bir önceki bölümümüzde roba sıralarımızı gerekli uzunluğa kadar devam ettirdikten sonra beden parçamızı oluşturacak şekilde kol parçalarımızı yardımcı ipler üzerine almıştık ve kol altlarına eklediğimiz ilmeklerle devam ederken tek bir kolon halinde yaprak motiflerimizi nasıl çalışarak ilerleyeceğimizi ve 13 ilmek üzerine kurduğumuz yaprak motifimizin 24 uygulama sırasını beraberce detaylandırmıştık. İlk 24 sırasını bir arada çalıştığımız ve iki defa yaprak motiflerimizin yan kısımlarından artışlarımızı uyguladığımız çalışmamızı yinelemek suretiyle bluz parçamızı bedenimize uygun uzunluğa kadar devam ettirdik. 36 beden olarak hazırladığım çalışmamı 29 santime kadar devam ettirmem gerekiyordu ve kol altından itibaren yaprak motiflerimle ilerleyerek 29 santim uzunluğa ulaştığımda 4 defa yaprak motifimi tamamlamış durumdayım. Kendi uygulamalarınızda gerekli uzunluğa geldiğinizde henüz yaprak motifinizi bitirmemiş durumdaysanız elbette yaprak motifinizi tamamlamanızı tavsiye ederim. Beden kısmını kapatma sıralarımız oldukça basit ve yakada uyguladığımıza benzer biçimde haroşe dişler oluşturacağız. Başlangıç noktamızdan itibaren bütün ilmeklerimizi ters örgüyle örerek etek ucundaki lastik uygulamamızı başlatıyoruz. Sıranın sonuna kadar ters örgümüzle devam edelim. Çepeçevre ters örgüyle ilerleyip yeniden başlangıç noktamıza döndüğümüzde bu kez bir tam sıra düz örgüyle devam ederek lastik sıralarımızın iki sıradan oluşan döngüsünü tamamlamış olacağız. Sıra sonuna kadar düz örgüyle ilerleyelim. Başlangıç noktamıza yeniden geldiğimizde bluzumuzun etek ucunda bir diş haroşeyi oluşturmuş durumdayız. İster yakadaki kadar sıra, ister biraz daha kalın lastik oluşturmak üzere bu iki sıralık çalışmayı istediğimiz kadar tekrar ediyoruz ve kapatma sıramızda yeniden buluşuyoruz.
Kendi uygulamamda 3 diş haroşayı bluzumun hem önünde hem arka yönünde oluşturana kadar ilerledikten sonra bir düz ve ikinci ilmeği düz örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçirerek bir ilmek keserek kesme çalışmamı başlatıyorum. Takiben bir düz, geriden geleni üzerinden. Bir düz, geriden geleni üzerinden şeklinde ilerleyerek bluzumun son sırasını çok sıkı olmayan, çok da gevşek olmayan bir kapatma sistemiyle tamamlıyorum. 36 beden olarak hazırlamış olduğum çalışmamı kol altındaki birleştirme sırasını takiben enini kontrol ettiğimde 40 santim olduğunu gözlemliyorum. 29 santim uzunlukta kol altlarındaki yaprak motiflerimle ilerledim. Her 3 santimde bir artışlarımı tekrarlamak suretiyle devam ettim ve her kol altında 4 tane yaprak motifinde toplamda 16'şer tane ilmeği arttırmış olarak çalışmamı tamamladım. Çalışmamın son sırasında bluzumun eninin 46 santim olarak geliştiğini, 55 santime göre biraz daha dar bir çalışma uygulamış olduğumu kaydediyorum. Çalışmamızın beden kısmında ilerlerken birkaç tane de alternatifimiz mevcut. Elbette kol altlarında yaprak motifleriyle ilerleyebileceğimiz gibi yaprak motiflerini tamamen göz ardı ederek ancak yine de ilmeklerimizi eklemek suretiyle düz örgüyle de beden kısmını çalışabiliriz.
Ayrıca sizlerden gelen bir soruyu da cevaplamak adına tabii ki kollarda uyguladığınız yaprak motifini beden kısmında da çalışmak suretiyle ilerleyebilirsiniz. Bu aşamada hatırlamamız gereken en önemli husus, kol parçalarımızın iç kısmında reglan artışları yapmadık. Motifimiz kendiliğinden arttı. Dolayısıyla beden kısmında da yaprak motifleri uygulamayı düşündüğünüz takdirde yapacak olduğunuz roba çalışmasının hiçbir yerinde reglan artışı olmayacak. Reglan ilmekleriniz olacak ancak bütün artışlarınız motiflerinizin geliştirdiği artışlardan müteşekkil olacak. Ayrıca elbette yaka hizasında ekleyecek olduğunuz ön parçanın ve arka parçanın ilmek sayılarını ipinizin, şişinizin kalınlığı ve beden özelliklerinize göre saptamanız gerekecek. Benim örnek parçamdaki 19 tane ilmekten de gördüğünüz biçimde 19 ilmekle ön veya arka parça başlatılamayacak kadar dar. Öte yandan bir sonraki aşamada, yani 3 tane yapraklı aşamadan çalışmanızı başlatarak ilerleyebilirsiniz. Genleşme hususunu da göz ardı etmeksizin bluzunuzun dört tarafında yaprak motifleriyle ilerlemeniz olası. Başlangıç sıranızda 13. sırada olduğu biçimde hareket ederek ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Görmekte olduğunuz çalışmayı ince ipler ve ince şişlerle 34 ila 44 bedenler için hazırlıyoruz. Öte yandan aynı uygulamayı daha kalın ipler ve şişlerle daha büyük bedenlere de aktarabileceğimizi bu aşamada ifade etmek isterim. Görmekte olduğunuz mavi renkli çalışma için 44 bedenin beden sayılarıyla hareket ettim. Kollarda tabii ki yine 19 tane ilmek kullandım ve ipim de Diva Natürel Koton serisinden bir gök mavisi. 4 numaralı şişlerle ilerledim ve uygulama yaptığım büyük bedene bağlı olarak istediğim kadar sıra roba sıralarımı hazırladıktan sonra kol altına yine tek sayıda ilmek ekledim. Benim örneğimde 17 tane ilmek var. Bunu şahsın beden özelliklerine göre 19-21 taneye de çıkartabilirsiniz. Ve kol altlarında yaprak motifini çalışmaksızın etek ucuna kadar devam edip etek ucunda 19 tane ilmek üzerinde kol parçama benzer şekilde bir süslemeyle çalışmamı nihayetlendirmeyi hedefliyorum.
Kol parçalarımız üzerindeki çalışmamızı tamamlamak üzere öncelikle şişlerimizin üzerine daha önce yardımcı ipe almış olduğumuz bütün ilmeklerimizi birer birer geri alıyoruz. Bütün ilmeklerimizi şişlerimizin üzerine aktardıktan sonra bir tığ yardımıyla kol altına isabet eden kısımdan ilmekler toplamak üzere önce ipimizi ekliyoruz ve bilahare uygulama bedenimize bağlı olarak kaç tane ilmek çıkarttığımızı da anımsayarak boşluk bırakmaksızın kol altındaki her gözenekten yeni bir ilmek oluşturarak ilerliyoruz. Ben kendi örneğim için 9 tane ilmek eklemiştim. Yaklaşık olarak 13-15 tane arası ilmeği kol altıma ekleyerek devam etmeye hazırlanıyorum. 13 tane ilmeğimi kol altına aldıktan sonra tığımın ters yönünden eklemek suretiyle ve başlangıç noktama bir tane işaret iğnesi takarak yeni çalışmış olduğum kol altı ilmeklerini sağ elimdeki şişime aktarıyorum. Ve en sona da sıramın başlangıcını belirtmek üzere ikinci iğnemi ekliyorum. Farklı bedenlerde ve kol altına farklı sayıda ilmek ekleyerek başlamış olduğumuz için elbette kol altında bu aşamada toparladığımız ilmek sayısı da birbirinden farklılık gösterebilir. Öte yandan her iki kol altında aynı sayıda ilmeği toparlamaya özen göstermeliyiz. Kol kenarındaki lastik çalışmamızı başlatmadan önce iğnemizi takip eden ilk ilmekten itibaren bütün ilmeklerimizi sihirli halka metodunu da kullanmak suretiyle düz örgüyle örerek çepeçevre ilerleyeceğiz ve ilk iğnemizin bulunduğu noktada buluşacağız. Sihirli halka metodunu da uygulayarak ilmeklerimizi çepeçevre örerek ilerledim. İlk iğnemi geçer geçmez kol altına eklemiş olduğum ilmeklerin hemen başında hemen sonunda birer tane kesme yaparak ilerleyeceğim. İki ilmeği bir arada örerek birinci kesmemi uyguluyorum.
İkinci iğnemin hizasına geldiğimde son iki ilmeğimi de bir arada örerek kesiyorum ve takip eden ilk sıraya hazırlanıyorum. Kol altı ilmeklerimi takip eden ilk ilmekten başlayarak bir tam sıra ters örgüyle tıpkı etek ucunda çalışmış olduğum gibi ilerleyeceğim ve kol altının başlangıcını gösteren iğne hizasında buluşacağız. Çepeçevre çalıştığım ters örgü ilmeklerimi takiben kol altı hizasına geldiğimde de yine ters örgümü sürdürerek devam ediyorum. Ters örgü sıralarımda iki iğne arasındaki ilmekler üzerinde herhangi bir kesme çalışması uygulamıyorum. Öte yandan ilmeklerimi bitirir bitirmez, yani iğnemi geçer geçmez ters örgümü tamamlamam gerektiğini, takip eden sırayı uygulamak üzere düz örgüyle ilerlemem gerektiğini kaydediyorum. Kol çevresindeki bütün ilmeklerimi takip eden kol altı iğnesi hizasına kadar düz örgüyle örmek suretiyle ilerliyorum. Düz örgü çalışmamızı koltuk altı ilmeklerimizin hizasına kadar devam ettirdikten hemen sonra iğnemizi geçer geçmez ilk iki ilmeği bir arada örerek kesiyoruz ve bir sonraki iğneye kadar aradaki ilmekleri tabii ki düz olarak örerken son iki ilmeğimize geldiğimizde de aynı kesme çalışmasını yineliyoruz. Koltuk altındaki ilmeklerimi hızla eksiltiyorum. Eksiltme çalışmalarımın tümünü düz örgü sıralarında uygulayarak devam edeceğim. Ve tıpkı etek ucunda yaptığım gibi bir ters sıra ve bir düz sıra şeklinde ilerleyeceğim. Kol altına isabet eden ilmeklerimin sayısı da hızla azalacağı için başlangıçta uygulamamı yaparken kol altına eklemiş olduğum ilmek sayısını kendime rehber edeceğim. Benim çalışmamda 9 tane ilmek eklemiştim ve şu anda 9 tane ilmeğe inmiş durumdayım. Takip eden sıralarda 2 defa daha eksiltme yaparsam 5 tane ilmeğe ineceğimi gözlemliyorum ve bu şekilde devam etmeyi hedefliyorum.
Bir diğer deyişle kol altındaki normal eklemiş olduğunuz ilmek sayısına indikten sonra da birkaç tane ilmeği azaltmak suretiyle kol altında hafif bir toparlama uyguluyorsunuz. Ve tüm çalışma sıralarımızı ikinci iğnemizi geçtikten hemen sonra başlattığımızı da anımsıyoruz. Değişim yapma noktamız ikinci iğnemizden hemen sonrası. Bir sıra öncesini düz örgüyle tamamladığımız için bu noktadan itibaren ters örgüye geçerek yeni sıramızı çalışıyoruz. Ve bir sıra düz örgü, bir sıra ters örgü şeklinde kol altı ilmeklerini de toparlayarak kol çevresinde istediğimiz kalınlıktaki lastik oluşumunu meydana getirene kadar ilerliyoruz ve tıpkı etek ucunda yaptığımız biçimde kesme işlemimizi de uygulamak suretiyle kol kenarı çalışmamızı tamamlıyoruz. Kol uçlarındaki bitirme çalışmamı tıpkı etek ucunda yaptığım kadar sıra tekrarladım. Kol altlarındaki ilmek sayımı da 5 taneye indirmiş durumdayım. Aynı uygulamayı elbette ikinci kol altımızda da çalışıp bluzumuzun örgü sıralarını tamamlıyoruz. Hem bedende hem yakada aynı numaralı şişlerle ilerlediğimiz için yaka çevresindeki ilmeklerinizi biraz toparlamak istediğiniz takdirde 3 veya 2,5 numaralı bir tığla bir tam sıra sık iğneyi arka ortadan başlamak suretiyle çalışarak uygulamanızı nihayetlendirebilirsiniz. Çalışmamı tamamladığım aşamada 36 bedene uygun olarak hazırlamış olduğum bluzum için Himalaya Deluxe Bamboo serisinden beyaz renkteki yumaklarımın üçüncüsünden kalan miktarı gözlemlemektesiniz ve 3 numaralı bir şişle çalışmamızı nihayetlendirdik. Ve böylece bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok çalışma yapmaktayım ve mutlaka aralarından benim size ulaştıramadıklarım ya da sizin gözünüzden kaçmış olanlar mevcuttur. Benzer çalışmalarda buluşmaya devam edelim.